Tekrar merhaba arkadaşlar. Vigeland Sculpture Park. Nihayet bir park yeri buldum. Bıraktım bunlar ne oynuyorsa. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında tamamlanmış burası. Neresini yaptılarsa. İsmini de Gustav Vigeland isimli bir heykeltıraştan almış ve eserlerinin bir heykeltıraşa ait eserlerin iki yüz on iki tane senin sergilendiği dünyadaki tek parkmış. En büyük. Böyle işte bir on yedi metre yüksekliğinde bir monolit, monolit varmış. Bakalım nerede bulacağız onu. Sanırım şurada. Bu uğradığımız son yer. Milletin denizi var aslında. Niye burada duruyorlar ki? Etrafta güneşleniyorlar. İlginç. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şu çeşmenin, evet, Oslo Opera binasıymış. Bu size gösterdim. Onu bir soralım bakalım. Ne tarafta doğru mu gidiyoruz? Görüntü nasıl bilmiyorum. Ama bunun kutusu arızalanmış. Arızalanıyorum. Çizilmiş. Beğenmiyorum çekimini. İsmini unuttum. House'lu bir şeydi ya. Tahminim doğru yolda yürü ilerliyoruz. Ama yine de sorarız. Sırtını ağırlık bağlamış koşuyor. Evet, bu akşam nerede kalacağım bilmiyorum. Bir tane var altı yüz seksen lira, altı yüz elli lira. Son olacak herhalde çünkü yukarı çıktıkça evler azalıyor. Yani kiraya veren evler azalıyor. Daha henüz çadır mevs, e, çadır ne diyelim, yorgunluktan. Güzel yorgunluk ama. Evet, şurada heykeller başladı. Umarım motoru bulurum.
iki yüz on iki tanesini gezdirmeyeceğim, merak etmeyin. O eziyeti çektirmem size. Bir çeşme görüyorum. Az sonra. Evet, heh, monolit bu. Güzel. Tam yerine çıkmışık. Hakikaten tam yerine çıkmışım. Güzel. Yukarı çıkalım, aşağı mı, sola mı, sağa mı? Sağa mı, sola mı? Her yerde buraya çıkalım. Döviz işini ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Her yer kapalı. Sürekli kredi kartını kullanmak istemiyorum. Türkiye'deki bankaları biliyorsunuz. Komisyon sevmezler. Bakalım. Dün akşam hesapladım. üç bin beş yüz, yani geldiğim yol kadar. Burada da yol yapacağım. Ee, kaç litre? yüz altmış litre miydi? Sanırım. yüz altmış diyelim. yüz altmış litre. Neyse, hesabımı yaptım. Ortalama e, üç yüz euro luk benzin. Biz nereden geldik? Unutmayalım aman. üç yüz euro benzin yakacağım. Görünüyor mu çocuklar? Ne yapıyorlar onlar? Görünüyor mu? Evet, pardon. Sarsmak istemezdim. Bu döviz artışından sonra buraya gelinmez herhalde. Değil mi? Dövizin zaten azaldığı nerede görülmüş? Ama şu da var. Parayı nereye kadar biriktireceğim?
Aslında ee, iki kişi planlamıştım ben burayı. Yani tek motor iki kişi. Ama kendime ortak bulamadım. Herkese duyurmadım ama vardı birkaç kişi. Bir iki kişi, birkaç değil, bir iki kişi. Sonra tek başıma gitmeye karar verdim. Çıkmayınca. Dedim nereye kadar bekleyeceksin? Su var ama içemiyorsun. İlginç ya. Tek başıma yola çıkmamdaki etkenlerden birincisi. Ee, yolda bahsettim gerçi ama e, vücut kaldırmıyor artık. Fazla yorulmaya başladım kısa sürede. Ne yaparsınız burada? Oy. En son dört sene önce gitmiştim biliyorsunuz. Zaten YouTube'da yayınladım. Motosikletle Avrupa diye iki bin on dokuzda. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kapatın gözlerinizi. Yukarıki daha bir hoş. Nahoş. Değilim artık. Ne yaparsınız be? Abo. Evet, kapatın gözlerinizi. Kapatın gözlerinizi. Şöyle bir etrafımızı dönelim. Etrafta göstereyim size. Park işte, bildiğiniz park. Ne olacak ki? Tövbe tövbe. Neyse biraz şöyle yukarı baktırayım. Aşağılara bakmayın. Yani burada şimdi ee, şair burada ne anlatmak istemiş? Bilen varsa bilmiyorum. Yani ne anlatır ki bunlarla? Tövbe tövbe. Neyse yeter. Fazla bakmaya gerek yok.
Evet, şu manzaraya bakalım. Evet, birinci etkenim o. Yani yaş gidiyor, vücut eskiyor, artık yollara uzun süre dayanamıyor. Sonra ileride paranız olsa nerede, neye yarayacak? Hiçbir şeye yaramayacak. Çünkü gidemeyeceksin ki. iki bin on dokuz, hani biliyorsunuz salgın dönemi. Bir yere gidemedik. Ah, bir yere gidemedik. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, dört sene geçmiş aradan. Hiçbir yere, yani yurt dışına çıkamadım. Malum sebepten çıkamadık. Biraz soluklanayım. Dedim fırsat bu fırsat. Biliyorsunuz seminerlerde internetten verdiler. Hemen planımı yaptım. Dedim çıkayım. Bir dahaki sefere ne olur ne olmaz. Var mı vaktin? Var. Param var mı? Allah'a hamdolsun var. E dedim git. Seneye ne olacak? Bilemezsin. iki bin on dokuzda mesela niye tekere tuttum ki bunu? iki bin on dokuzda ee, biliyorsunuz izleyenler biliyor. Belgrad'da hanım rahatsızlanmıştı. Bunu uçağa bindirip gönderdim. Ben iyi ki devam etmişim. Bakın iyi ki diyorum. Sırbistan'dan devam ettim. Ee, Polonya, Ukrayna vaktim olduğu için tekrar saptım. Çekya'dan dönecektim geri. Dedim vaktim var. Polonya'ya gideyim. Oradan Lviv'e gideyim. Ukrayna'ya geçeyim. İyi ki de gitmişim. Malum Ukrayna'yı biliyorsunuz. Demem o ki yani fırsatım var. Vaktim var. Hamdolsun param var. Haydi Tamer dedim. Bir daha bugünleri görmeyebiliriz dedik. Çıktık yola. İyi ki çıkmışım. Yani ne kadar fark ediliyor ama şurada herhalde bir, bir kayak merkezi mi? Artık bilmiyorum. Birinci etkenim bu. En büyük etken. Bunları ben size niye gösteriyorum sürekli? Şöyle Oslo'ya doğru bakalım. Hiç. İkinci etken e, arkadaş olsaydı iyi olurdu. E, düşünün e, yirmi iki yirmi dört kron benzin. Bizim paramızla elli beş lira yapıyor litresi. İkiye bölecektik. Türkiye turu gibi olacaktı.
Ama motorun halini gördünüz. Bu tek kişilik e, eşya. Çadırlı saymıyoruz tabi. Tek kişilik eşyam bu kadarsa iki kişi e, gelinirdi. Gelinmez değil. Ama yanımıza fazla eşya alamazdık. E, özel eşyadan bahsediyorum. Dört e, çanta takılı. İki iki paylaşacaktık onları. Olabilirdi aslında. Neden? Masrafın büyük ölçüde düşecekti. Bakın evde kalıyorsunuz. Gerçi bazıları tek kişi fiyat veriyor ama olurdu yani, olmaz değil. Biraz sıkıntı mı olurdu? Olurdu. Ama yapılırdı aslında. Bir de büyük bir motor lazım. Bununla biraz zor. Şey açısından arkada artçı rahat oturamıyor bunda. Ya oraya güzel bir şey yapacaktık. Ya da büyük bir motor. Afrika gibi, G S, G S gibi. Tabi o zaman da benzin artardı. Afrika normal yakıyor da G S'yi bilmiyorum. yedi sekiz diye duydum. Bilmiyorum. Kullanmadığım için. Neyse fazla lak lak yaptım. Şunu bir çekeyim. Ee, aşağı inerken de kaydı başlatayım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kuşlara çeşme. Şuradan arka önüne alabiliriz. Şöyle. Ya da ortada. Millet engellemeden şöyle. Evet, bana müsaade, bir, ben bir resim çekeyim. Evet arkadaşlar, bu heykelleri göstermeyeceğim size. Hani yukarıdakiler gibi. Teker teker göstermeye hiç gerek yok. Nedendir bilinmez. Bu Avrupa çok meraklı bu tür şeylere. Neyse dönelim artık. Ana kapı herhalde orası. Ee, şöyle bir manzarayla da parka veda edelim. Evet, değer mi? Bunları yol tepmeye. Gerçi bunun için gelmedim. Nordkapp macerası. Evet. Yolculuğuna gerek. Bakalım bu akşam nerede kalacağız. Hoşça kalın.